İtiraf geldi.
Son dakika var.
Na, e, şimdi e, Nevzat Bahtiyar e, bomba bir açıklama yapıyor.
Tabii onu verelim.
Amca Salim Güran bana dedi ki e, anne ile e, cinsel ilişkiye girerken Narin bizi gördü, ben de öldürdüm dedi. Çok net bir
Yeni bir ifade, yani bir yasak ilişkiden bahsediyor. Bu yasak ilişki sırasında Narin bizi gördü, ben de öldürdüm demiş. Ee, Salim bunu kime söylemiş? E, Sa- e, Nevzat Bahtiyar'a söylemiş.
ve bunu
Bunu şu anda duruşma salonunda iddiası.
Bu Nevzat Bahtiyar'ın iddiası.
iddiası
İddiası.
Nevzat Bahtiyar şu anda mahkemede böyle söylüyor.
mahkeme başkanına e, diye iddiası. Biz şimdi bakın bu e, kimin kimle ne yaptığı ilgilenmiyoruz. Evet. Yani yasak ilişki, başka ilişkiler, e, ahlaksızlıkları ilgilenmiyor. Yani niçin öldür, kim öldürdüğünün ortaya çıksın. Zaten öldürmüşsünüz bu kız çocuğu, katletmişsin. Ya biraz vicdan sahibi bir insan çıkın niçin öldürüldüğünü, sizin ne yaptığınız, niçin yaptığınız, ahlaklısınız bizi ilgilendirmiyor. Kimseyi yok. Türk toplumunun da ilgilendirmiyor. O sizin sorunuz. Burada gerçeklerin, maddi gerçeklerin ortaya çıkması için uğraşın. Ama Nevzat'ın bu söylediği söylem bence mahkeme açısından kendi iddiası tabii. Bu arada e, iddiası, biz kesin hüküm kurmuyoruz. Sürekli biz e, burada var olan gerçekleri ortaya koymak adına. Çünkü ortada sekiz yaşındaki bir kız çocuğunun katledilmesi var. Sebebi ne olursa olsun gerçekler Narin'in e, öldürülmesinden daha önemlidir. Ortaya